Osmanlı'da suçluların işkencelerle idam edilmesi yaygın bir uygulamaydı. Bu işkenceler çengele asma, çarmıha germe, kazığa oturtma gibi ceza yöntemleriydi. Ancak öyle bir ceza vardı ki sadece bir kez uygulandı. Yıl 1593, yer İstanbul. Genç bir yeniçeri bir imamın nikahlı karısını baştan çıkardı ve onunla kaçtı. Kadının saçlarını keserek onu erkek kılığına sokup gizlemeye çalıştı. Fakat çok geçmeden Üsküdar taraflarında yakalandılar. Tutuklanıp Tophane'ye götürüldüler ve bu olay kısa sürede halk arasında yayıldı. Ahlak düzenini sarsan bu skandala dönemin Bostancıbaşısı Ferhat Ağa kızgınlığına hakim olamayıp ağır bir ceza verdi. Yeniçeri çırılçıplak soyunduruldu. Diz ve eklemleri demir çekiçlerle kırdırıldı ve yağlı paçavralara sardırılarak havan topunun namlusuna gülle topu gibi yerleştirildi. Ferhat Ağa halkın gözü önünde topu ateşledi. Genç adam gökyüzüne doğru savrulup paramparça oldu. Bu korkunç infaz ne öncesinde ne sonrasında tekrarlandı. Osmanlı adalet tarihinde sadece bir kez uygulanan bu ceza tarihin tozlu raflarında sessizce duruyor.